Şu biraz mini boss, boss da değil de bu, bu birazcık şey güçlü bir arkadaşımız. Abi silahı değiştir Allah aşkına. Selam millet, ben Şefik ve bu da Rocketbirds Evolution iki serinin ikinci oyunu diyeceğim ama ilk oyunu hiç oynamamıştım. O yüzden hiçbir fikrim yoktu oyunla ilgili. Oyunumuz şöyle, hemen start'a basayım. Oyunda iki bölüm var. Birinci bölüm oyun hikaye modu. Ee, ilk oyunun devamı herhalde, öyle olmasını e, umuyorum. İlk oyunda hakkında hiçbir fikrim yok dediğim gibi. İkinci bölümde hem oyuncuların birbirine karşı oynayabileceği hem de kurtarma görevleri yapabileceği bir bölüm. Burada dört kişiye kadar oyun imkanı var. Offline oynayabiliyorsunuz, online de oynayabiliyorsunuz. Oyuncular istediğiniz zaman girip çıkabiliyor bölüme. Öyle farklı bir formatta. Birinci bölümden devam etmek gerekirse hemen e, oyunda chapter bir ve iki devam ediyor aslında. Bu da ben yine birinci bölümden size oyunu göstereyim istiyorum. Şimdi anladığım kadarıyla oyunun ilk bölümü, ki buraya geçeyim, e, uzun uzun izlemeyelim. Oyunun ilk bölümünde bir tane düşmanımız vardı. Adını e, bilemiyorum. Sanırım Penguen mi olabilir mi? Bir şey. Neyse. Onu ortadan kaldırmışız. İkinci bölümde onu, daha doğrusu ikinci oyunda, oyun başlamadan önce hikayesinde onu canlandırmışlar. Biz de onu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz ama e, ortaya onu ortadan kaldırmak sadece e, oyunun sonu anlamına gelmiyor. Sonra hikaye devam ediyor. Şimdi karakterimiz bu. E, Gamepad ile oynuyorum oyunu. L bir ile zıplıyorum. Sağ stickle, sol stickle giderken sağ stickle nişan alıyorum bu arada ve R, R bir diyeyim, onunla da ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi karlı bir bölgeyi. Abi kaç kişisiniz siz? Ee, bir, bir saniye. Telefonlarıyla oynuyor. Bu arada bayağı bir enteresan bu cep telefonu üzerine göndermeler var oyunda. Dur seni de bir alayım. Hah. Diyor ki double jump var oyunda diyor da biliyoruz zaten onları. Bunlar sürekli konuşuyorlar. Böyle kendi aralarında işte bizi görüyorlar falan. Bunlar bu arada güvercin. Ee, şuradan bir geçeyim. Peşinde olduğumuz adam penguen değil miydi ya? Bak şu an emin olmadım. Biz horozuz. Ee, o çok net. Yine cep telefonum çalıyor. Oradaki adamın cep telefonunu almışız. Bunun üstünde hikaye ilerliyor. Ee, cep telefonuyla bayağı enteresan şeyler yapılabiliyor. Y ile silah değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi reload yapabiliyoruz. Onun dışında e, envanterimiz var ama henüz oraya giremiyoruz. Envanterde silahları değiştirmek, işte farklı silahlar arasında seçim yapmak mümkün.
You left the door open, didn't you?
Harita ıvır zıvır böyle şeyler de var. Kapıyı kapamadım değil mi? Kapamadı tabii. Ben geleyim diye. Şöyle abi siz bayağı vuruyor musunuz ya? Yakınına giderseniz de böyle tekme tokat dövebiliyorsunuz adamı. Dur ona eğim alacağım da reload yapayım. Dur bakalım. Şöyle tarayalım ya. Niye ara ara basıyorsam. Şöyle merdivenden çıkalım. Double jump'la daha yükseğe çıkabiliyorsunuz. Şuraya gelmişken sağlık paketini alayım. Bakalım karşıda iki kişi var. Onlar duvarı açacağız ıvır zıvır diyorlar. Buraları ben görmüştüm. O yüzden o kısımla çok e, geyik kısmıyla oyalanmadan oyunu size oynanışını göstereyim ilk olarak. Sen gel bakayım.
Şuradan kurşun düştü. Yerden kurşun kasaları da alabiliyorsunuz. Sadece böyle tek tek kurşunları almak yetmiyor. Aa, adam kartı bıraktı vallahi. Alalım. Onu da aldık. Şurayı açalım. Diyor ki bomba var orada diyor. Bombayı al diyor. Buraya koy diyor. Çok temel <laughs> böyle çok basit anlatımlarla gösteriyor. Aslında bunlar da tabii yani kolay anlaşılsın diye değil, biraz geyik hazırlanmış e, anlatımlar. Devam edelim. Gel bakayım. Ben orayı patlatayım güzelce. Ya sonuç olarak bir aksiyon. Allah nereye gitti o ya? Heh. Platform oyunu yani. Bunu böyle bıraktık. Bir de ateş edelim. Hı. Platform oyunu. Farklı silahlar. Çok fazla silah var bu oyunda da. Envantere şu an girilmiyor sanırım. Aynen şu an girilmiyor. Orada bayağı bir seçenek mevcut. Ee, dediğim gibi bir noktada harita da geliyor. Bu çalışıyor mu? Çalışıyor. Ha, o checkpoint'miş, pardon. Şuradan altında kalmıyorsunuz, merak etmeyin.
The chicken can aim all right, but can he aim while running?
Bu tavuk eğim alabiliyor.
Let's see, shall we?
Hadi görelim. Ne yapacaksınız? Üstümü test mi yapacaksınız?
Go get him, Rick.
Oğlum sen benimle baş edemezsin. Ha, zıplarken nişan al diyor.
Send the noodle guy.
Dur dur. Dur, zıplarken nişan alırım tabii ya.
Jump, chicken, jump.
Zıpla tavuk, zıpla. Horozum ben, horoz ne tavuğu. Ha?
Did you see him run, aim, jump, and shoot?
Gördün mü koşunu? Nişan almasını, zıplamasını, ateş etmesini.
Wow, all at the same time?
Hepsi aynı anda.
Yeah.
Evet, evet. Beni test ediyorlar.
Eh, not really.
Abi onları boşuna göndermeyin. Yazık oluyor onlara da. Dur bakayım seni şöyle bir alt edeyim. Aslında oyunun biraz tutorial'ı da gibi bu ilk bölüm. Zaten oyunun başında bir tutorial yok. Ee, diğer part ikiye girdiğinizde oranın bir tutorial'ı var ama aslında oyunu biraz orası öğretiyor.
Is it coming?
Şimdi zamanı geldi mi?
Activate the turret!
Tareti aktif edelim. Nereden çıkacak? Bunlar neymiş?
One dead chicken coming up.
Dur.
You think he'll figure it out?
Dur bakayım. Ha.
Oh, crap.
Işıkları patlattığımız zaman o çalışmıyor zaten.
You take that side.
Ne oldu? Yapacak bir şeyiniz kalmadı değil mi? Bu arada çok enteresan. Bunların hepsi böyle Emireli gibi diyeceğim. Hani bunlar böyle bir şeyler gibiler. Naziler gibiler. Bunların başında adamlar var. Böyle yapılar falan da e, bayağı benziyor. Ama onunla ilgili oyunun hani birinci oyunu, birinci oyun üstünden böyle bir hikaye bağlaması var mı yoksa ben mi benzettim sadece bilmiyorum ama ben şöyle bakın, şu silah kasası iki yüz kurşun, dokuz yüz on yedi kurşunum var. Hiçbir şeyimde duramaz. Koştur. Buradan dışarı mı çıkacağız? Aynen. Bakın peşinde olduğumuz adam şu. İl Putski. Ee, kendisi kafasında fesimsi bir şey var. Onun peşindeyiz. Aha, yeni silah.
Aldım. Şimdi böyle bastığınızda envanteri görüyorsunuz artık. Birinci oyuncu benim. Ee, kostüm bonuslarım şu an sıfır. Oyun ilerledikçe kostüm de alabiliyorsunuz. Hikaye, hikaye paralelinde daha doğrusu çeşitli kostümleriniz oluyor. Silahlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Boomstick varmış. Ben onu kullanmam herhalde. Şu ilk silahtan devam edeyim. Direkt değiştirdi. Telefon gibi şeyler ve diğer e, özellikler de var aslında. G'ye bastığınızda silah değişiyor. Şunu bir deneyelim bir üstünde. Kimin üstünde deneyeceğiz? Geç bakayım. Sağlık paketini al. Kurşunu al. Aha geliyorlar vallahi.
All right, pigeons, time to earn your keep. A gnome subversive has breached the compound.
Gönder bakalım. Ya bu, bu da mı güvercin? Ben bunu penguene benzetiyorum ama hepsi mi güvercin ya?
You have the high ground, aim for the head.
Belki de peşinde olduğumuz adam da bir güvercin.
Make sure he does not leave this.
Ama ben onu bildiğin şeye benzetiyorum. Bu odadan çıkarmayın dedi de ben çıkarım. Abi bunlar penguen gibi ya. Güvercin gibi değil. Diyeceğim de ben horoza benziyor muyum şu an? Belki de en baştan beri yanlış söylüyorum. Onlar peşinde olduğum adam da yani bir güvercindir. Belki de bilmiyorum. Bilemiyorum da şu kapıyı açabiliyor muyum? Kart lazımmış. Peki. Work work. Al. Şunu al. Şunu da al. Bir yerden Allah. Seni orada vuramam. Seni şöyle dö- dö- dövsem. Abi sizi uzaktan halledeceğim. Ha, şöyle yapıp sersemlediğinde vurabiliyoruz onu. Ya da en sonunda zaten e, ölüyor. Aha harita geldi. İşte oyun haritası. E, şu an çok çizgiksel gözükse de bir kapıdan geçtiğinizde arka tarafa, sonra tekrar arka tarafa geçebiliyorsunuz. Birazcık e, karmaşıklaşıyor ama aslında oyun çok da, en azından ilk bölüm için söyleyeyim. E, çok da karmaşık değil gidişat. Öyle kaybolmuyorsunuz haritada kolay kolay. Yani kaybolmak için bayağı şaşkın olmanız lazım. Şu kapıyı da açayım. Şimdi öbür tarafa geçeyim. Şimdi bakın haritada B, B side'a geçtim ama ee, o, tamam. Onu da öldürdük. Sağda solda açılan... Aha. Şu an telefonla bir şey yapıyor. Bıpırıp bıpırıp sesleri geliyor.
Really?
Gerçekten mi? İlk öldürdüğümüz adamın cep telefonunu almıştık.
Some guys really shouldn't have phones.
Bazı insanların telefonu olmamalı.
<laughs> You have just been phone jammed.
Phone jammed. O ne demek ya?
I invented it to command my soldiers, and you don't appear to be Pigeon four thirty-seven.
Ha, telefon üstünden komutları şöyle yani telefon üstünden komut veriyormuş herkese.
Hey, you're not listening!
Ben de dinlemediğim için bana komut veremedi. Bunu kendi geliştirmiş.
Kill him, Storm Penguin twenty-two!
Şimdi ee, Storm, bak o penguenmiş. Bazıları penguenmiş hakikaten. Şimdi onu benim üstüme saldı ki beni öldürsün diye. Oğlum sen nereden geldin ya? Tamam öldü. Şu biraz mini boss, boss da değil de bu, bu birazcık şey güçlü bir arkadaşımız. Abi silahı değiştir Allah aşkına.
Öleceğim yalnız. Evet, sonunda öldürdüm.
Who is this chicken?
Kim bu tavuk? Horoz.
I must inform Ilputsky.
İlputski'ye bilgi vermem lazım. İşte o başın başındaki adam. Sonra gidene kadar. Ben şuradan geçerim. Öbür tarafa geçtim. Bakın kapının öbür tarafına geçtik.
Ah, drat, I forgot my phone jammer.
Phone Jammer'ımı unuttum. Phone Jammer'ın olduğunu da göstereyim ki oyundaki enteresan detaylardan birini daha öğrenin. Şöyle aşağı atlayalım. Şu sağlık paketini alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şimdi bunun olayı şu.
I guess I got door duty today.
Ee, bunu çalışabileceği bir... Ha, şurada kullanabilirim hatta.
Until that dork calls me.
Bunun olayı şu arkadaşlar. Bakın şöyle nişan alıyorsunuz ve birinin cep telefonuna ulaşıyorsunuz.
I should not have had that.
Ulaştıktan sonra ona emir verebiliyorsunuz. Bakın.
Oh, it's him.
Aha bu o. Hala komutan sanıyor.
Obey my every command.
Tüm komutlarıma uy.
Yes, sir.
Emredersiniz. Dediği andan itibaren kapıyı aç, kapıyı aç dedi.
Open the door, idiot.
Right away, sir.
O da tamam dedi. Şu andan itibaren o karakter bizde. Yani biz onu yönetiyoruz. İstediğimiz yere götürebiliriz. Şimdi bu odadan çıkamıyoruz. Odadan çıkmak da mümkün. Kapıyı aç dedik. Sonra telefonu bıraktık. Kapat abi. Kapıyı açtı benim için. Ben şuradan çıkabiliyor muyum tekrar? Hah, çıktım. Bakın böyle. Diğerlerini de bu telefonla yönlendirebiliyorsunuz. Tabii görmeniz lazım onları. Görmediğiniz birini e, ya da böyle arada full duvar varsa geçmiyor. Hani şuradan falan geçebiliyor ama bakın siyah noktalardan geçmiyor. Ee, o yüzden bazen mesela e, yan odadan falan adamı bir kere emri verdikten sonra kendinize bağladıktan sonra yan odaya falan da götürebiliyorsunuz. Bakın mesela bu. Şuradan görüyorum kendisini. Cep telefonunu hemen ele geçirdim. Şimdi oyundaki bence sorunlar, ya sorun demeyeyim de ince bir detay belki.
Oh, no, it's my boss.
Diyaloglar biraz yavaş ilerliyor.
Obey.
Bir de bazen çok e, beklemeler oluyor onların arasında.
Yes, sir.
Niye öyle olduğunu anlamadım. Ama ben sana bir kapıyı açtırayım. Aç bakayım. Ha, gel bana doğru. Ben yönetiyorum şu an o karakteri. Güzel. Beni görünce zaten kendine geldi ama artık çok geç. Çünkü onu da bir güzel çatır çutur indirdim. Sen nereden geldin ya? Eyvah. Bir daha geldi. Onu da temizledik. Uyandınız değil mi şimdi? Benim, benim geldiğimi gördünüz tabii. Buradan aşağı inilmiyor. Merdiven de, bu boşluklarda inmiyor. Merdiven lazım. Bir de aşağı atlayabiliyorsunuz böyle. Ee, şuradan çıkalım bakalım. Size gösterebileceğim. Aha. Böyle bir şey mutlaka cezalandırılmalı.
And Dave stole my phone jammer.
Ama benim telefonumu çaldı. Telefon jammer'ımı.
The chicken also called me a dork.
Ayrıca bana dork dedi. Dork neydi? Ne? Tavuk mu? Nasıl bir tavuk?
Hey, where's a bandana with a white star on his head?
Bir bandana giyiyor. Beyaz bir yıldız var üstünde.
Hard-boiled chicken.
Bu haşlanmış tavuk.
Come to kill me again.
Beni öldürmek için tekrar geldi.
Again?
Tekrar mı?
Sir?
Sir?
No, no.
Hayır, e, yani demek istiyorum ki beni öldürmek için ilk defa geldi.
I mean, he come to kill me for the first time. Again.
Tekrar.
Silly me.
<laughs> Bu bizim ilk oyunda, daha doğrusu bizim değil, ben öldürmedim.
<laughs> Okay, gotta go, bye.
E, ilk oyunda muhtemelen öldürdüğümüz düşman.
Sir?
E, şu an
Penguin sixty-seven.
Penguenmiş abi, hep karışıyor bunlar. Vallahi penguenler, güvercinler, her şey birbirine girdi oyunda.
Yes, sir.
Ilputski needs my help.
İlpuski'nin yardımıma ihtiyacı var.
Stand guard and wait for my call.
Yes, sir.
Burada dur ve e, arabamı bekle, emredersin ve buradan kimsenin geçmediğinden emin ol dedi ve gitti.
And make sure nobody gets through that duct.
Aa, ben bunu unuttum ya. Böyle bir şey vardı.
I was expecting this call.
Bu aramayı bekliyordum.
Penguin sixty-seven, I need your help.
Penguen altmış yedi, yardımına ihtiyacım var.
Yes, sir.
Emredersiniz komutanım dedi. Gel bakayım sen. Ben seni şöyle bir götüreyim. Zıplatabili- Aa, zıplatabiliyorum ben bunu. Güzel. Ee, daha da götüreyim. Aynen. Daha yukarı çıkarabiliyor muyum? Oha, yukarı da çıkarabiliyorum. Gel bakayım. Evet. Burada bir kapı var. Ha, bu kapıyı açtırdım. Buradan. Ben bunu haritanın başına kadar götürebilirim ya. İyiymiş bu. Şimdi ben şuradan gezebiliyorum. Ee, yukarıdan aşağı aynen. Şimdi geliyorum, bekle beni. Bakayım orada mı hala? Aynen orada duruyor. Yukarı double jump'la gidelim.
Oh.
Ne oldu, beni mi gördün? Ya böyle indiririm adamı işte ben. Sen hala telefondan gelen emri uygula sadece. İn bakalım. Buna basabiliyor muyuz? Bastım. Bu bahsettiğim asansörlerden biri herhalde. Devam et. Şimdi bana dedin ki oradan geç. Ne gülüyorsun? Ne gül? Bu penguen abi artık.
From the dead.
Ölümden geri döndüm.
I have been expecting you, hard-boiled chicken.
Seni bekliyordum.
The stories are true, then.
Haşlanmış tavuk. Demek söylenenler doğruymuş.
Ilputski is still alive.
İlpuski hala yaşıyor.
I shall battle you in my new machine.
Yeni makinasını salacak üstüme.
Prepare the robot.
Hazırlan. Robot meka. Robot meka. Ne gülüyorsun ya? Sakala bak. Bitti.
What's a robot mecha?
Robot meka da ne? Dedi ve hikaye devam ediyor. Arkadaşlar oyun böyle bir e, aksiyon platform oyunu ve çok fazla silah var. Şu an ben hepsini gösteremesem de, yani daha doğrusu şu an hepsini toplayamasam da hepsinin farklı özellikleri var. E, karakterinize de farklı özellikler ekleniyor. Kostüm falan aldığınızda yine farklı özellikler ekleniyor. Ve böyle bölümleri ilerleye ilerleye oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Valla ben oynadığım e, Chapter biri, daha doğrusu Part birin Chapter birini, evet. Chapter birini bitirmiştim. Ee, size de oradan bir göstereyim istedim. Oyunun kaç tane bölüm var bilmiyorum ama e, Steam'deki şey genel notu da iyi gözüküyor. Ben de şu ana kadar eğlendim. Bir tek o işte konuşmalar falan biraz daha hızlı olsa iyi olurdu. Durum budur. Oynayabilirsiniz. Online'da oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ee, ya da kendi başınıza da e, offline olarak da oynayabileceğiniz bir ikinci oyun türü daha var. Hatta oyuncuların birbirine karşı e, oynayabildiği, kapışabildiği bölümler de var. Durum budur. E, oyun Steam'de satışta, fiyatın altı yazıyorum. Siz de dediğim gibi alıp oynayabilirsiniz. O halde ben de bu videoyu burada bitiriyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.